İş yapmış. Ve ondan sonra biz bunu nelerle tamamlayabildik? Çünkü bir de bilmediğimiz bir nokta var. Gazetelerin şöyle bir riski vardır. Günlük yüzde beş faiz çalışır. Günlük yüzde beş. Bakın bunu anayasaya aykırı falan dediler ama bir türlü düzeltemediler. Eğer bu ay yüz liranız varsa, fazla mesainiz varsa bir dahaki ay iki yüz elli, bir sonraki ay dört yüz elli, bir sonraki ay yedi yüz. Böyle gidiyor. Adam dava açtığı zaman şöyle dava açıyor. Diyor ki dört yıl diyor fazla mesai yaptım diyor, dört bin lira diyor. Faizi altı yüz elli bin lira. Aynen buraya geliyor bu. Böyle birisi dava açtı ve bu iş güvencesi falan çıktığı zaman yönetim hemen bu arkadaş işten çıkarmıyorlar. Niye çıkarıyorsun diyor. Bu arkadaş çıkarsa bir şey iade kararı gelecek. Çünkü hakları için dava açan adam işten çıkaramazsınız. Benim de belgem hazırdı. Bütün normal bordolar, imzalı bordolar dışında da adamın giriş çıkış saatleriyle beraber her şeyi imzalattırıyordum. Turnike raporları, kişiye özgü turnike raporu alıp bordoyla beraber şu kadar saatten fazla fazla mesaim yoktur ya da hiç fazla mesaim yoktur. Bütün hepsini götürüp mahkemeye verdim ve adamın bütün her şeyi altı yüz elli bin liraya alamıyorlar. yüzde seksen beşini haksız zenginleşme diye affediyorlar ama o da yüz bin lira. Adam haksız yere bunu alacaktı. Belgelerim hazır olduğu için bordolarım, imzalı bordo, her şey ve davayı kazandık. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Sabıka kaydı muhakkak olmak gerekiyor. Almamız gerekiyor. Vesikalık fotoğraf, hizmet belgesi çok önemli. Vatandaşlık numarası artık çok fazla gerekli değil. Askerlik terhis belgesi muhakkak bunun da alınması gerekiyor askerlikten öncelikle. İşbaşı yaptıktan sonra dosyaya iş başvuru formu, yani bu neden bu kadar gerekli? Personel dosyasında, iyi bir personel dosyasında ara separatörlükten okunan şeylerde. Çünkü yarın öbür gün personel dava açtığında orada bir evrak var, burada bir evrak var diye aramayacaksınız.